Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ordusunun bölgeye sevkiyatları, özellikle Ermenistan sınırına sevkiyatları hızla devam ediyor. Bu sevkiyatlar tabii ki bizim amacımızın artık sonuca ermek ve nihayete erişmek olduğunu gösteriyor. Bu amacımızı ve kararlılığımızı Erdoğan, özellikle Cumhurbaşkanımız Erdoğan bizzat Ermeni tarafına iletecek. Özellikle bu durum çok önemli. Azerbaycan ordusunun hazırlıklarına devam ederken ve bu hazırlıklarını özellikle nihayete erdirmek için en kuvvetli bir şekilde devam ettirirken tabii ki bu görüntüler de ara ara geliyor ekranlara. Yani vuracağız diyoruz, hareket edeceğiz diyoruz, artık bir şeyler yapacağız diyoruz, anlaşılsın diye. Ortam çok gergin. Erdoğan, Paşinyan'la bir telefon görüşmesi yapacağını belirtti. Bu bir gerçeklik. Yani demek istediğimiz husus şu, Paşinyan ve Erdoğan bir ger- görüşme gerçekleştirecek. Özellikle Ermenistan'daki bir darbe girişimini Türkiye'nin yardımıyla öğrendiği belirtiliyor. İran'daki ajanslar böyle bir haber düştüler. Paşinyan'a karşı ordu içerisinde bir darbe gerçekleştirileceği ve bunu son anda evet Türkiye'nin önlediği belirtiliyor. Bu konular tabii ki gerçekse ve sahada bir geçerliliği varsa tabii ki bu durum şöyle. Yani Paşinyan'ın radikal kararlar alabileceğini gösteren durum olacak. Özellikle bir gelişme daha yaşandı. Karabağ'da, evet Karabağ'da Rus yardımının Ağdam'dan, Azerbaycan'ın önerdiği Ağdam kısmından geçişine izin verildi. Ve Ağdam'la ilgili konuyu Ermenilerin de kabul ettiğine do, do, dair haberler de gelmedi değil. Evet, böyle haberler de geldi. Yani işgal altındaki Karabağ bölgesine özellikle yardım veya sevkiyatların Hankendi Ağdam yolu üzerinden gerçekleşmesini bizzat Azerbaycan teklif etmişti. Yani bu şu oluyor, Azerbaycan'ın güzergah teklifleri kabul olsa da bir meşrutiyetini, Azerbaycan'ın doktrinlerinin artık Ermeni tarafından kabul edilirliğinin arttığını gösteriyor. Ama Ermenistan tarafında çok başlılık ve güvenilmez bir durum zirve yaptığı için bu durumu tekrar sabote etme olasılıkları çok yüksek. Yani askerin sınıra yığılması artık bu durumu bir sonuca eriştirmesi anlamında önemli. Niye biliyor musunuz? Şimdi bu sınırdaki askerleri geri çeksek, bu yoğun gerginlik sona erse, inanın Kelbecer'den hala çatışmalar var ama şu anda daha da artacak bir şekilde Hocavent ekseninden, Hocalı ekseninden oraya yerleşen terör işgalcileri Ermenilerin saldırıları devam edecek. O bölgedeki bu teröristlerin. Şimdi bu kadar yoğun ve tabii ki agresif bir düşman var karşımızda ve mantıklı bir düşman yok. Şimdi size güzel bir haber vereyim. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nde Akıncı TİHA filosunun peçini görüyorsunuz. Akıncı TİHA filosunun peçinde müthiş bir <laughs> görüntü var, düşmana korku salan.
Niçe içerisinde ve güçlü olduğu. Yani Akıncı'nın bir savaş uçağının tüm özelliklerini taşıyan elementlere sahip olduğu da gerçekten önemli. Ve Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin Akıncı filosunun da özellikle Ermenistan safhasına girerek orada hem hava savunma sistemlerinden daha hızlı kaçınan ve görünürlüğü az olan bir tabii ki TİHA ve bunun yanında savaş uçaklarını kullandığı mühimmatları bölgeye zerk edecek ve bölgede bunları konuşlandıracak, konuşturacak güçlü bir filo. Evet, şu anda Erdoğan ve Paşinyan görüşmesinde artık Paşinyan'ın radikal bir kararla Zengezur ve Karabağ'da bir karar alıp almayacağı tabii ki konuşuluyor ama biz geliyoruz, ya çekilin ya da geleceğiz denecek. Bu kadar kuvvet yığılıyor. Rusya'nın bu konudaki en etkisiz olduğu anı yaşıyoruz. Baskılandığı anı yaşıyoruz. Bu fırsatı değerlendirmemek olmaz tabii ki de. Ve bu fırsatı değerlendireceğiz. Blinken da Laçin koridoru ile ilgili alternatif yolun da en azından bir an önce açılması gerektiğini söyleyerek tribünlere oynadığı bir açıklama. Aslında Karabağ'da çok daha, Karabağ'da e, özellikle çok daha etkili ve çok daha etkin bir ne istiyor? Daha etkin bir Amerika istiyor tabii ki. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı. Ama öyle istemekle olmuyor. Orada yüzyıllardır olan güçler var. TÜRKİYE var, Rusya var vesaire. Bu bölgeye yanaşmak için fırsatlar kollamıyor değil Blinken. Ve tatbikat da denediler Ermenistan'la başlandı ama bu konuda Rusya çok rahatsız. Ama bir taraftan da bölgeye Amerika'nın yoğunlaşmasını ne TÜRKİYE ne de Rusya istemiyor. Şimdi bölgede barışın tesisi ve somut adımların atılmasında reel güçler olan TÜRKİYE, Rusya ve benzeri tabii ki türevler önemli olan burada kozlarını oynuyorlar. TÜRKİYE ve Azerbaycan çokça sabretti. Zengezur koridorunun açılmaması inadı ve anlaşmanın ihlaline çok sabrettik. Ama tabii ki her şey bir yere kadar. Silahlı kuvvetlerin oraya gelmesi hem anlaşmanın yerine getirilmesi hem de bize aslında pranga olan Rusya'nın Ukrayna'da çok oyalanır olması. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın tabii ki adaylık ve seçilme döneminde kutlamalara gelen Paşinyan barış güvercini gibiydi. Yani bu barış güvercini gibi olan ve böyle bir durumda gerçekten e, özellikle tam hareket halinde olan Azerbaycan'ın hızını kesmez inşallah bu görüşme. Yani bilindik barış açıklamaları ve faydalı iletişimler devam edecek diye bir durumu kimse istemiyor. Bu diyalog süreci, özellikle bu görüşme süreci umarım ki asıl elimize geçecek olan yerleri hareket etmemizden bizi inşallah alıkoymaz. O kadar askeri gücü sınıra sevk ederek hiçbir şey olmamış gibi geri dönemeyiz. Ne olursa olsun bir kazanımla dönmemiz şart.
Olası bir çatışma veya gerginlikte Azerbaycan'ın belli bölgeleri alıp durumu yeniden ateşkes moduna çevirme gücü var. Bu konuda Erdoğan'ın Paşinyan'a bakışı zaten her şeyi anlatıyor. Paşinyan da kendisini gülücüklerle kabullendirmeye çalışıyor aslında. Gördüğünüz gibi NATO Başkanı da İsveç için kuyrukta. Kutlamalarda olmasının ana nedeni özellikle İsveç'in üyeliğinin onaylanması. Bakümüz, bir başkadır Bakümüz, güzel şehrimiz. Özellikle birçok insanımızın, birçok vatandaşı kardeşimizin tabii ki başkentte gördüğü alanlar bunlar. Ama bir taraftan da Hocalısı, Hankendisi ve diğer bölgeler de aynı bura gibi bir Türk toprağı. Oraları kurtarmak vazifemiz. Biraz zaman geçti ama bu uygun konjonktörde Hankendisi, Hocalısı ve diğer bölgeler terörle mücadele kapsamında temizlenmeli. Ve Azerbaycan ordusu şu bayrakları oraya asmalı. Aynen. Şu bayrakları oraya asmalıyız. Gerekli. Gerçekten gerekli bir durum. İnşallah bu güzel adımlar gerçekleşir. Özellikle İran'dan gelen generallerin Azerbaycan'da verdikleri mesajlar olumlu ve tabii ki pozitif. Ama hangi İran'a inanacağız? Barış güvercini geçiren ve şimdi Bakü'de konuşup da biz Azerbaycan'la asla savaş düşünmüyoruz diyen İran'a mı? Daha doğrusu Azerbaycan'ı vazgeçirmek için bir refleks mi bu? Ama İran'a da güven olmaz. Neden? Bölgede ani çıkışlar ve ataklarla aslında büyük planın parçası olabilirler savaş ve gerginlik için. Bu yüzden ihtiyatlı olmamız gerekir. İran'dan Zengezur'la ilgili bir geri adımı resmi açıklamayla görmeden tabii ki kolları sıvamak tedbirli olmalı. Kendimiz çok tedbirli girmeliyiz. İran sanki ateş edecek gibi. Dediğim şu, İran gafil avlamak için bir rol kesmiş olabilir. Bölgede özellikle Türkiye'nin resti İran'a geri adım attırmış mı olabilir? Bunları baktıkça göreceğiz. Veya Güney Azerbaycan kozu halkın ayaklanma durumu karşısında İran bölgede geri adım mı attı? Bu soruların cevabını zaman gösterecek. Ama bir şey var ki bizim kafamızdaki tek şey, hem Karabağ'da geri kalan bölgeleri almak hem de Türk dünyasını artık vakit geçirmeden bağlamak. Çünkü Hindistan ortalığı karıştırıyor, Çin ortalığı karıştırıyor, Rusya da güçlenip yeniden bölgede hakim olmak istiyor. Bakalım gelişmeler nasıl seyrilecek, evrilecek. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.